Herkese merhaba, ben Müjde Şener, numerolog, kristal terapist, ruhsal danışman. Numeroloji deyip geçmeyiniz. Evet, doğum tarihlerimiz ve ismimizin enerjilerine baktığımız zaman bu bizim barkodumuzdur. Barkod dediğimiz zaman aslında bizde var olan bütün verilerin açığa çıkartılabilmesi için kendi kimliklerimizi öncelikle sorgulamalıyız. Ben kimim, neyim ve ne olmak istiyorum? Bütünsel olarak baktığımız zaman kendi kimliklerimizin içerisinde özde, genetikte ve ruhsal olarak bize hizmet eden aktarımlar vardır. Aktarımlar D N A'larımızdan bizlere aktarılan miraslar olarak düşünebilirsiniz. Veya D N A'larımızda kodlanan miraslar olarak düşünebilirsiniz. Veya evrenin bizlere vermiş olduğu doğum tarihlerimiz, sayılarımızın içerisinde bulunan tek haneli rakamlar veya çift haneli rakamlar veya üçlü rakamlar, hepsini bir bütün olarak baktığımız zaman bize, bizi anlatan, gerçek kimliğimizi açığa çıkartabilmemiz için birçok mesajlar içermektedir. İşte evrenin sırrı aslında bizde gizli. Bizim kendi özümüzde var olan koşulsuz sevgiyi açığa çıkartabilmemiz için dokuz yıllık yaş döngülerimizi de baz alıp onun üzerine inşa ettiğimiz bu yaşantımızda biz kimiz ve gerçek biz nerede olmak istiyoruz? İşte burada şimdi şu anda yapacağımız küçük bir alıştırmayla siz de kendi kimliklerinizi öğrenmeye başlayacaksınız. Gerçek anlamda kendinizi kendinize sorduğunuz anda açılan her kapı aslında bilinçaltınıza giden yolculuğunuzdur. İşte bu sebepten dolayı kesinlikle yanlış diye bir şey yoktur. Yanlış bir terminoloji e, kullanmayınız. Çünkü yanlış hayatımızda hiçbir zaman olmamış ki. Her şey herkeste var olan bilgi doğrultusunda kendi kimlikleriyle kendi kişiliklerini oturttukları için gerçek işte orada gizli. Peki ama kime göre, neye göre? İşte bunu tartışacağız. Kime göre, neye göre ve nasıl? Evet, hep birlikte tartışalım.